Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Bitcoin analizi yapacağız. Bitcoin şu anda kritik seviyede ve yükseliş ihtimalleri var benim için. Bununla ilgili zaten bir tweet atmıştım on dakika önce. Bugün Bitcoin olumlu tepki verebilir. Bununla ilgili bir video geliyor dedim ve hemen video kaydına başladım. Size bunu anlatmaya çalışacağım. Benimle daha anlık iletişime geçip fikirlerime daha önce ulaşabilmek için Twitter'dan ve Telegram'dan takip edebilirsiniz. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız da YouTube'dan takip edip videolara beğenebilirsiniz. Sizin de Bitcoin ile ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Sizin de Bitcoin ile ilgili ne fikirleriniz var, bunları okumak gerçekten güzel oluyor. Bu anlamda siz de yorumlar kısmında bunu yazabilirsiniz. Şu anda Bitcoin on sekiz bin dokuz yüz seviyelerinde ve bence artık tepki görmemiz gereken noktalardayız. Eğer tepki görmezsek gerçekten aşağı yönlü sert bir düşüş görebilme ihtimalimiz çok yüksek. Ben o anlamda buradan aşağı çok fazla düşürmeyip yukarı yönlü fiyat etkisinin geleceğini düşünüyorum. Zaten on sekiz bin yedi yüz elli seviyesinde bir destek noktamız vardı. Bu destek aslında günlükte kırılmıştı ama bunun tepkisi çok sert geldi. Yani iğne olarak kaldı bu bölgede. Bu anlamda ben tekrardan on sekiz bin yedi yüz elli seviyesinde bir kapanışla yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğine inanıyorum. Aynı etkiyi aslında yedi Eylül seviyesinde burada görmüştük. Bununla beraber yüzde yirmilik bir yükseliş geldi Bitcoin'de. Ben tekrardan böyle bir seviye olabileceğini düşünüyorum. Yani burada büyük bir silkeleme oldu. Burada da aslında çok büyük bir silkeleme oldu. Fed faiz kararıyla beraber böyle bir aşağı bir yukarı insanları çok büyük likidite ettiler. Ama piyasaya küstürmemek için burada güzel bir yükseliş yaratacaklarını düşünüyorum. Aynı şekilde E M A değerlerimizin hepsinin altındayız günlükte. Aynı şekilde Bollinger'in de alt çizgisine çok yakınız. Bu anlamda belki iğne konumu on sekiz bin seviyelerine gelebilir ama ben on sekiz bin seviyesinde bir kapanış beklemiyorum. on sekiz bin yedi yüz elli seviyesinin üstünde bir kapanışla yukarı yönlü hareketlerin geleceğine inanıyorum açıkçası. O anlamda buna göre pozisyon alacağım. Tabii ki bunlar bir düşünce, bunlar olmayabilir ama yüzdelik hesapta baktığımda yükseliş ihtimalinin daha yüksek olduğunu görüyorum ve buna göre pozisyon alacağım. Genelde bu bölgelerde kaldıraçlı işlemleri çok fazla tavsiye etmem çünkü çok böyle kritik seviyeler, yani eğer fiyat nereye giderse gitsin çok seri bir hareket olacak. O anlamda kaldıraçlı işlemler çok fazla önerilmez ama ben yine iki x'ler beş x'ler çok fazla risk olmadığını düşünüyorum. O anlamda iki x'ler beş x'ler kullanılabilir tercihe göre. Ben vadeli işlemleri nasıl kullanacağıyla ilgili videolar çekmiştim. Bitget, Bybit ve M E X C borsalarında vadeli işlemler nasıl kullanılır? Genelde benim en çok kullandığım borsalar bunlar. Bunlarda nasıl kullanacağıyla ilgili eğitimler mevcut. İsterseniz siz de buradan bakabilirsiniz. İndirimli referans linkleri de açıklama kısmında bulunuyor zaten. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Bitcoin'e tekrardan geri geldiğimizde dediğim gibi şu anda fiyatımız on sekiz bin yedi yüz elli seviyesinin üstünde. Aşağı yönlü bir iğne olabilir. Yani gerçekten likit etmek için bu iğneyi aşağı yönlü yapabilirler. Aynı bu bölgede olduğu gibi. Daha sonrasında ben yukarı yönlü hareketlerin seri bir şekilde geleceğini düşünüyorum açıkçası. Umarım bu şekilde olur ve kazançlarımız güzel olur. Çok fazla riske girmek istemeyenler aslında on sekiz bin seviyesine iğneyi bekleyebilir. Tabii ki bunun gelip gelmeyeceği çok fazla kestirilemez ama gelirse çok güzel bir kar oranı olabilir. Yani hiç değilse maliyetinizi çok iyi seviyeye çekmiş olabilirsiniz. O anlamda on sekiz bin seviyelerine iğne de beklenebilir ama bence on sekiz bin yedi yüz elli, yani bu bölgeler güzel bir alım noktası olarak görünüyor bana. Ben bu şekilde işlem açmayı düşünüyorum. Ama tabii ki stoplu olacak bunlar. Yani çok fazla riske girmeden hiç değilse elindeki maliyeti koruyup veya kaybetmeyi göze alıp işlemler olacak. Yani burada kesin bir nokta yok. Sadece ne tarafa giderse sert gireceğini düşündüğüm için ben de yüzdelik hesapta yükselişin daha olumlu olduğunu düşündüğüm için bu şekilde bir işlem açacağım. Tabii ki kaybetmeye göze alarak e, bu işlemler olacak. Bunu da baştan söyleyeyim. Eğer burada bir yükseliş görürsem ben rahat bir şekilde yirmi bin beş yüz seviyelerine gelebileceğini düşünüyorum. Bu anlamda yüzde onluk bir kar olacak bu da. Bence gayet güzel bir kar. Benim de çıkmak için en olumlu seviyem olacak burası. Eğer böyle bir potansiyel hedef beklersem on x'e kadar kaldıraçların olumlu olacağını düşünüyorum. on x'in üzeri büyük bir risk olacaktır. Hatta beş x en makul kaldıraçtır bu seviyede ama on x'e kadar bence tolerans sağlanabilir. Ama on x'in riskli olduğunu söylemem gerekiyor. Burada kesinlikle sizin bakış açınıza bırakıyorum bunu. Nasıl risk analizinizi yaptıysanız ona göre hareket edebilirsiniz. Kesinlikle burada bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Benim yapacağım işlem bu şekilde olacak. Bunları da zaten yine Twitter'dan ve Telegram'dan sizinle paylaşacağım. Hatta burada zaten söylemiş oluyorum. Bu bölgelerde bir maliyet alıp hedefimi yirmi bin beş yüz seviyesine koyacağım. Bu maliyetle benim likitte olacağım seviyelerde aslında şöyle baktığım zaman on altı bin on yedi bin seviyeler olacak. Buralara çok düşeceğini düşünmüyorum. O anlamda bu pozisyonun olumlu olacağını düşünüyorum. Bu şekilde bir pozisyon var arkadaşlar. Buna göre hareket edeceğim. Bitcoin'in bu seyirde ilerleyeceğini düşünüyorum. Umarım ki bu şekilde olur ve kazançlar elde ederiz hep beraber. Çok fazla yükselişe kapılıp böyle daha e, açgözlü davranmamak gerekiyor. Ben bu şekilde hareket ediyorum. Karımı net bir şekilde güzel karı da alacağım. Bitcoin uçtuğunda ben almadım karımı, hala devam ediyor pozisyonum falan gibi böyle ayaklar yapmıyorum. Bazıları bunu çok fazla yapıyor. Bunlara çok fazla kapılmayın arkadaşlar. Siz kendi pozisyonunuzu bilin. Yatırım yaparken her zaman yalnızsınız. Bunu da unutmayın. Kimse para kaybettiğinizde size paranızı geri vermiyor. Ona göre hareket edin. Ben açıkçası o şekilde hareket ediyorum. Yaptığım işlemleri sadece size gösteriyorum. Bunu da yanlış anlayıp böyle benim sözüme bakarak işlemler açmayın. Kesinlikle çok büyük hata edersiniz. Size mantıklı geliyorsa ve size uygunsa risk olarak buna göre hareket edin. Kesinlikle en doğrusu bu olacaktır. Twitter'dan ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Hem Telegram'dan hem Twitter'dan günlük olarak sizle paylaşım yapmaya çalışıyorum. Ve aynı şekilde YouTube'da etkinlik videoları paylaşıyorum. Bu etkinlikleri kesinlikle kaçırmayın. Özellikle bakiyesi düşük olan arkadaşlar bu etkinliklerden büyük karlar elde edebilirsiniz. Bunları kesinlikle kaçırmayın. Burada güzel etkinlikler paylaşıyorum. Ve bu etkinlikler genelde süreli oluyor. Yani daha sonradan izlediğinizde bir şeyler kaybediyorsunuz. O yüzden bildirimleri açıp anlık olarak faydalanabilirsiniz. Mesela şu on dolar bonusun yakında süresi dolacak. O anlamda bunları anlık olarak izleyip faydalanmak sizin için daha iyi olacaktır. Bu şekilde bir videoydu. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Kafanıza takılan bir şeyler varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Özellikle Bitcoin ile ilgili düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Bunları da yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basıp abone olabilirsiniz. Herkese bol kazançlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.